Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu tür videoların devamı için lütfen kanalıma abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayınız. Bugün konu, bugünkü konumuz motorlu testere bakımı, ondan sonra nasıl kullanılır, nelere dikkat etmeliyiz, onlardan bahsedeceğiz. Öncelikle motorlu testerede önemli olan üç şey var arkadaşlar. Benzine katılan yağ, zincire katılan yağ ve hava filtresinin temizliği arkadaşlar. Üç önemli şeye dikkat etmemiz lazım. Ee, bazıları zincir için yanık yağ kullanıyor. Çok zararlı, motora çok zarar veren bir şey. Zamanla yağ pompasını bozuyor. Motora zarar veriyor. Motor yağlama yapmıyor çünkü yağlama özelliği yok o yağların. Motora, piston silindire, kranka çok zarar veriyor arkadaşlar. Motorun daha çabuk ölmesine neden oluyor. Onun için otuz numara bunun için üretilen özel yağlar var. Onları kullanalım. İkincisi benzine katılan yağ. Bazı insanlar hiç dikkat etmiyor. Bu kırmızı yağlardan mesela merdiven altı sahte yağlardan satılıyor. Onlardan kullanıyor. Onlar da silindir pistonu bitiriyor arkadaşlar. Yağlama özelliği olmadığı için. E, markalara dikkat edelim. Marka alalım bu tür yağlardan. Hiç bilmiyorsak petrol ofislerinde satılan iki zamanlı mineral yağlar var. Onları da alabilirsiniz. Onlardan elli milim katacaksınız. Normal sentetik yağlardan. Bu Eco'nun var, Olemak'ın var. Ya da yarı sentetik olan yağlardan Stihl Husqvarna'nın da var. Onlardan da yirmi beş milim katarsanız yeterli olacaktır. Fazla katmayın. yirmi beş milim katarsanız yeterli olacaktır. Üçüncüsü hava filtresi arkadaşlar. Her iki depoda, üç depoda, beş depoda bir temizlemeniz lazım. Çünkü hava filtresi kapalı olursa motor çalışmaz. Bu şekilde çıkarıp şu şekilde bu kağıt filtre, buna hava tutarsanız temizlenmiş olur. Bu şekilde motorunuzun bakımını yapmış olursunuz. İşiniz bittiği zaman, kaldıracağınız zaman depoda benzin bırakmıyoruz. Depoyu boşaltıyoruz. Ondan sonra çalıştırıyoruz. Karbüratördeki benzin de bitiyor. Ondan sonra bir yere koyuyoruz. Bu şekilde yaparsak motorumuzun ömrü uzun olur.
Motorumuz Zomax dört bin üç, iki beygir gücünde, dört nokta üç kilo ağırlığında. Esasında eko kopyası bu motorlar. Ve güzel motorlar aslında. Yani evimizin ihtiyacını kolaylıkla görebilir. Büyük işlere gelmez tabi. Evinizin odunlarını kolaylıkla kesebilirsiniz.